Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'da WoW çekiyoruz. 1v1 en sevdiğim serilerden. Hemen şuradan bir grafik ayarlarına bakıyorum. Süper akıcı demişiz. Özelleştir savaş. WoW modunda ultra aşırı açık değil sanırım. Drop shot. Seviyorum drop shot'ı. Of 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 of. Severim. Canım bir. Hadi gel OSİM~HENN. OSİM~HENN. Daha DURAN~EMMİ'yi tanımıyorsun sen kardeş. Oo. Severiz.
Sizin burada ne işiniz var dedim. OSİM~HENN. Hayırdır, ne arıyorsun sen burada?
OSİM~HENN. Daha DURAN~EMMİ'yi tanımıyorsun sen kardeş. Oo. Severiz. İki mermi daha. Son iki mermiydi. Kafasını bile çıkartamaz. Affetmem. İlk oyunda var ya o tuş çalışmıyordu. Şimdi ne olduysa aynı sonun başına geldi, ödeştik. P90'da çok acımasız bir silah ya.
Seviyorum. Drop shot'ı seviyorum. Al sana.
Allah buna kaldım bir koydum amına koyayım bizim ben sol kolu da bir tane geç.
Aldın mı oğlum? Osimhen. Osi. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Osimhen. Tanıştığımıza memnun oldum.
Sizin burada ne işiniz var dedim. Osimhen. Hayırdır, ne arıyorsun sen burada?
Memnun oldum. Memnun oldum Osimhen. <clears throat> Yine farklı bir moddayız. AVM ve AMR modundayız. AMR'yi seviyorum ama şu grafik ayarlarıma tekrardan bakacağım. Oo, ultra aşırı gelmiş. Çok güzel. Ya, oyundan zevk alıyorum bu şekilde. Yani gerçekten anlatılmaz yaşanır derler ya. O biçim. Ne diyor lan bu? Oğlum benim o 20 milyonumu ver yoksa seni var ya.
Bak. O 20 milyonu ver yoksa seni paramparça ederim. Çağatay!
Babalar sözünü tutar. Ama bir açılırsam o da biliyor, o da tanıyor beni yani Osimhen. Duran emmi iyi tanıyor aslında. Bak ben onu nasıl ızdırap oluyorum orada. Havada delerim Osimhen. Delerim. Bak Maşa da geldi, al. Al al al.
Güzel vurdu ama. Güzel vurdu. Israrla geliyor hala. Bu Osimhen'deki inadı hiç. Yani her havadan geldiğinde öldü. Ve beni daha hiç öldüremedi. Hop kucağıma. Kucağıma kucağıma. Neyse. Of. Of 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 of. Elim tuşa takılı kaldı yani o derece. Oo, Osimhen bunu yemeyecektin birader. Of. Bu sahne güzeldi işte ya. Bu sahne harikaydı bu arada.
Kötüsün bu aralar.
Sevdiğim drop shot'lardan yine.
Yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA.
Ah ah. Neydi yani bunu? Okey okey. Çok temiz ya. Çok temiz. Hadi bu sefer sen beni vur bakayım bir. Hadi vur lan. Hep öyle bekliyor hep. Ya ne zaman geçtim buradan? Ne zaman? He? Ben anlamadım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. DURAN~EMMİ vs Osimhen. Yani kim bilir tabii ki de. Güzel bir fark da atmışız zaten. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.